Merhaba arkadaşlar, Yunanistan'a, Atina'ya hoş geldiniz. beş Ağustos iki bin yirmi bir. Ee, Atina sıcaklık anlamında yanıyor, orman anlamında da yanıyor. Türkiye'deki e, kötü e, olayların benzerleri e, burada da e, yaşanıyor. E, bununla ilgili e, YouTube'da e, arkadaşlarımız ve diğer kanallarda da e, bir sürü şey söyleniyor. E, Yunanistan'da yaşamak e, diye bir kanal var. Onu e, takip etmenizi öneririm. Yunanistan'da yaşamak. E, Türk, e, bir Türk arkadaşımız, ben daha yakından e, tanışma e, şansına erişmedim ama çok çok kaliteli e, videolar yapıyor. E, görmenizi, izlemenizi, üye olmanızı tavsiye ederim. <clears throat> E, şu anda Aigaleo semtindeyiz. E, biraz semtleri konuşalım sizinle. Çünkü e, yurt dışından e, gelip de yurt dışında yatırım yapan insanlar genelde e, ben turistlere benzetiyorum. Yani turistlerin e, bildiği e, böyle turistik restoran tarzında bir deyim vardır. E, ben genelde e, yurt dışına gittiğim zaman e, lokallerin gittiği yer, yerlere gitmeye özen gösteririm. Aynı şekilde emlak sektörü de e, bu şekilde e, ele alınması gerekiyor bana göre. Yani bir turist gibi değil, e, bir yabancı gibi değil, lokallerin e, ne yaptığını bilerek, görerek de e, işlem yapmak her zaman uzun vadede e, daha karlı olur. Aigaleo böyle bir semt. E, semtleri bilmiyorsunuz ve e, semtleri de e, size e, göstermek istiyorum. Yani video, videolarımın amacı e, daha fazla e, bu. E, sizin de daha fazla bilgi almanızla alakalı. E, Aigaleo e, bundan üç dört sene önce e, kendi kendine göre e, orta derece e, bir semtti. Ne zamana kadar? Burada bir metro istasyonu kurulana kadar. E, Atina'daki metro e, hattı e, gittikçe büyüyor ve e, metro buraya geldikten sonra her şey değişti. E, binaların, dairelerin fiyatları arttı, arsaların fiyatları arttı. E, ve buraya gelmeden önce yatırım yapan insanlar kat ve kat para kazandı. E, şu anda Aigaleo semtinde e, satılık doğru düzgün ev bulmak e, çok zor. E, hala e, uygun, hala fırsat yerler var ama e, dediğim gibi e, buraya e, metro e, gelmeden önce yatırım yapmış insanlar e, daha e, büyük e, fayda sağladı ve e, ilerisi için daha iyi yatırımlar yaptı. E, şimdi e, daha önceki videolarımda söyledim. E, bir arkadaşınız Faliro'dan, bir arkadaşınız Glyfada'dan, bir arkadaşınız Kukaki'den, bir arkadaşınız Pangrati'den ev aldı diye ev almanın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Yani e, hem siz burada değilsiniz, hem bir komşuluk ilişkiniz yok. E, dolayısıyla e, semtlerle alakalı olarak e, bir lokal gibi düşünmenizi e, tavsiye ederim. Bana göre e, uzun vadede daha mantıklı, daha başarılı. E, Aigaleo gibi başka semtler de var. E, metro hattının e, gittiği, ulaşım anlamında e, rahatladığı e, bir sürü semt var. Yani bilindik semtlere yapışmayın, onu söylemeye çalışıyorum. E, Atina çok güzel bir yer ve e, lokaller de gittikleri yerleri güzelleştiriyorlar. Yani ben e, yabancıların çok çok olduğu semtleri e, çok da güvenli bulmuyorum. Çünkü kendi ülkelerinde e, olabilecek bir e, finansal krizden dolayı herkes orayı satıyor, oranın fiyatı düşüyor. Bu tarz e, şeyler e, bir e, belirsizlik yaratıyor. E, ve bu belirsizlik de emlak piyasasında fiyatların düşmesine sebep oluyor. E, gerçi bu son seneler artık e, belirsizlik, e, yeni normal belirsizlik, e, belirsizliğe en hızlı e, reaksiyon gösteren, en hızlı uyum gösteren insanlar genelde e, daha karlı çıkıyor. Ama e, bu belirsizliği de olabildiğince sistematik ve bilinçli veya e, bilimsel bir şekilde takip etmek de e, mümkün. Yani biz e, kahin değiliz, falcı değiliz ama e, ne olduğunu da görüyoruz. E, işlem sayısından, e, emlak şirketlerinin e, bize e, vermiş olduğu feedback'ten, e, bağlı bulunduğumuz networklerdeki e, aramalardan, e, bütün bunları görebiliyoruz. E, bunun için e, kullandığımız e, bazı programlar var, e, bazı e, aletler var diyeyim ki biz bunların parasını veriyoruz ve e, bunları görüyoruz. Mesela ben e, her zaman kalktığım zaman e, Yunanlı lokallerin e, nereden ev aldığını, ne, nereden ev kiralamak istediğini, nereden ev almak istediğini rakamlarıyla birlikte e, gördüğüm e, bir sistem var. Bunu sizin bilmeniz e, mümkün değil veya emlak e, konusunda e, profesyonel anlamda çalışmayan insanların böyle şeyleri bilmesi, görmesi mümkün değil. E, bütün bunlar e, önemli. E, ben size şu semt iyi gidiyor e, dediğim zaman e, mutlaka bu verilerden faydalanarak konuşuyorum ve bunu da e, sahada e, çalıştığım zaman ki sürekli yollardayız, e, teyit ettikten sonra sizinle paylaşıyorum. E, durumumuz e, bu. Dediğim gibi Aigaleo e, yeni bir e, yeni bir semt gibi hareket ediyor şu anda. Neden? Çünkü metro geldi e, ve e, ulaşım e, şu anda e, çok kolay. on on iki dakikada Sintagma'da olabiliyorsun. Böyle bir avantajı var. Şimdi şehir merkezinin Airbnb ile alakalı e, konusunu da e, tartışmak istiyorum biraz. E, geçen gün e, müşterim olan e, bir kişi Atina'yı ziyaret etti. Başka emlakçılardan da e, mülk alan bir kişi ve e, yatırım stratejisini e, Airbnb üzerine e, kurmuştu. Dün e, oturduk, muhabbet ettik, e, sohbet ettik. Dedik ki ya Kosta dedi e, artık Airbnb'den para çıkmıyor. Dedim e, evet çıkmıyor. E, çok da fazla ben bunu e, videolarda dillendirmiyorum. E, çünkü e, bunu bu da bir kural değil. Yani ev bazında e, konuşulması, ev bazında düşünülmesi gereken bir olay. Mesela Kukaki bölgesindeki evler e, Airbnb konusunda hiçbir zaman e, zarar görmeyecek yerler ama biraz dışarı çıktığın zaman o zaman artık riskli bölge başlıyor. E, ve Airbnb sektörü artık Yunanistan'da regüle oldu. Bundan üç dört beş sene önce e, kayıt yoktu, vergi yoktu, hiçbir şey yoktu. E, o zaman işler daha rahattı. Şimdi e, aldığınız evi e, bir şirkete veriyorsunuz. yüzde yirmi beş hizmet komisyonu alıyor. E, bunun üzerinden ettiğiniz e, karın vergisini ödüyorsunuz. Ve en önemlisi evinize giren çıkanın kim olduğunu bilmiyorsunuz. E, benim başıma geldi. E, yani adamın teki geldi. Evin bütün e, lambalarının yerini değiştirdi. E, yatağı başka bir yere götürdü. E, bir sürü böyle e, tatsız e, şeylerle karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla artık Airbnb ile normal kiralama arasında çok çok büyük bir gelir farkı yok. Ve kontrol anlamında da e, sabit e, kiraya vermek e, bana göre daha güvenli ve e, daha e, e, başınız rahat olur, akşam daha rahat uyursunuz. E, dolayısıyla e, böyle de bir şey e, var. E, bunu da bilin. E, Airbnb her tarafta kazançlı olacak diye bir kural yok. Videoyu burada kesiyorum. Aigaleo, e, sizin için Kalithea semtini gezdim. Ancak <laughs> e, biraz monte etmem gerekiyor. E, orada e, bu e, evlerin e, kiralanması aşamasında e, elektrik elektrik e, raporu diye bir şey var. Onu anlattım. Bir sonraki yayında onu göstereceğim, onu söyleyeceğim, onu konuşacağız. Biraz da Kalithea ile alakalı, Kalithea e, semtiyle alakalı e, size bazı videolar çektim. E, videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Üye olun, arkadaşlarınızla paylaşın. Ee, sorunuz varsa lütfen soru sormaktan çekinmeyin. Soru sormak e, ayıp değil, bilmemek ayıp değil, sormamak ayıp. İnternetten mutlaka ne yaptığınızı araştırarak gidin. Ee, onun bunun söylediğine çok fazla kalmayın. Aldığınız bilgiyi teyit et, ettirmeye çalışın. Buna ben de dahilim.
Hiçbir zaman hiçbir bilgiyi, yani bilgileri de aslında e, doğru düzgün bir şekilde tüketmek lazım. E, bilgi tüketimi de e, önemli bir şey. Mutlaka teyit ettirin. Mutlaka başka bir birine daha sorun, bilene sorun. E, bu sizi bir sürü beladan e, kurtaracak, e, bir sürü problemden e, e, korunmanızı sağlayacak. E, videomu burada kesiyorum. Ee, dediğim gibi sorularınızı mutlaka sorun. En hızlı şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.